Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Event Dispatcher'ı göreceğiz. Event Dispatcher kısaca olay duyurucu diyebiliriz. Yani bir olay yaşandığında başka bir yere, ya başka bir aktöre, başka bir sınıfa bunu duyurmamızı sağlayan bir yapı. Evet, Event Dispatcher. Nasıl kullanıyoruz? Hemen yeni bir Blueprint class oluşturuyorum. Sağ tıkladım. Blueprint class oluşturdum. Aktör oluşturdum. Yeni bir aktör. Ne diyorum? BP ne diyeyim? Duyurucu diyeyim. Ya da duyurucu demeyeyim. Kontrol diyorum. Kontrol adında bir aktör oluşturdum. Bu kontrolün içine açıyorum aktörümü. İçine girdim. Kontrolün içine collision box ekliyorum. Collision box'ın ne olduğunu biliyorsunuz. İçerisine bir etkileşim olduğu zaman, yani içerisine bir aktör girdiği zaman ya da farklı bir nesne girdiği zaman bize haber veren yapılar, collision'lar. Collision box ekledim. E'ye bastım. Collision box'ı seçip R'ye bastım, pardon. R'ye bastım, biraz büyüttüm. Evet, biraz büyütelim. Tamam. Peki bunun içerisine girince ne olsun? On component begin overlap. Aktör de olur. Component var. Tamam. Bir içerisine biri gelince bize haber verecek. Bunu gösterelim hemen. Hatta giren aktörü göstersin bize. Kim girdi içeri? Şöyle yapıyorum. Bunu da bir yere koymam lazım. Şöyle koydum. Evet. Collision'ım orada. Gidip içerisine gireceğim şimdi. Ve diyecek ki içerisinde third person karakter girdi. Evet. Peki bunu Event Dispatcher'la nasıl kullanırız? Ne dedik? Event Dispatcher bir olayı duyuran, yani olay duyurucu dedik. Bu olayı duyurmamız lazım. Bu kutunun içerisine aktörümüz girdi. Bunu farklı nesnelere, farklı aktörlere duyurmamız gerekiyor. Hemen bir Event Dispatcher oluşturuyorum buradan. Adı da duyurucu olsun.
Duyurucuyu getirdim. Burada çağırıyoruz. Burada duyurucuyu çağırıyoruz. Yani burasının içerisine biri girdiği zaman duyurucuyu çağıracağız. Hatta kim olduğunu şey yapamayız. Onu şöyle yapalım. Giren kişiyi de kaydedelim. Onu daha sonra kullanacağız. Şöyle yapıyorum. Giren aktörü çekiyorum sağa. Boşluğa bırakıyorum. Ve promote to variable diyorum. Yani bir değişken oluştur. Bu giren aktör cinsinde, yani içerisine giren aktörün cinsinde bir değişken oluşturdu. Tamam. Şu an ne yaptım? Collision box'ımı koydum. Collision box'ımı içerisine giren aktörü değişken olarak aldım. Bir de duyurucuyu çalıştırdım. Duyurucu şimdi Event Dispatcher'ı duyurdu. Yani böyle bir olay yaşandı dedi, duyurdu. Bir de bunu dinlenmesi gerekiyor. Dinleyici tarafı da var. Peki bunu kim dinleyecek? Yani bu bilgiyi alıp kim işleyecek? Şey açayım, level haritamı açayım. Ne demiştik? Level haritamızda bütün aktörlerimizin referansı var. Yani haritada bulunan bütün aktörlerin referansı burada bulunuyor. Kolaylıkla çağırabiliyoruz. Collision Box'ımı tıkladım. Level haritama geldim. Sağa tıkladım. Referansını getir dedim. Getirdi. Buradan oyun başladığı zaman Event Begin Play, oyun başladığı zaman duyurucuyu dinlesin. Duyuru, duyuru demişiz. Duyuruyu dinliyor. Haritamız oyun başladığı zaman Collision Box'ımızın içindeki duyuruyu dinliyor. Peki bu duyuruyu dinliyor şu an. Bu duyuru bize bir mesaj gönderdiği zaman biz ne yapacağız? Şuradaki event'i çağıracağız. Buraya bağlı bir event oluşturmamız lazım. Custom event diyorum. Özel bir event oluşturuyorum. Bu da dinleyici olsun. Hatta şöyle yapalım. Burada diyelim ki ekrana yazı yazdıralım. Ben duyurdum.
Haritamızda da dinleyici eventimize de ben dinledim diye yazdıralım. Bakalım nasıl çalışıyor. Evet. Gördüğünüz gibi ben dinledim, ben duyurdum diyor. Ben dinledim daha önce çalışıyor çünkü şuraya daha önce yolluyoruz. Daha hızlı çalışıyor. Şunu öne alsak şu önce çalışır. Şöyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi ben duyurdum, ben dinledim şeklinde çalışıyor şu an. Peki daha karmaşık bir örnek yapalım. İki tane yapay zekamız olsun. Mesela bunlar güvenlik görevlisi olsun. Biz istenmeyen bir alana girdiğimiz zaman bizi kovalasınlar. Third person karakterime geliyorum. Kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Adını değiştiriyorum. BP güvenlik güvenlik diyeyim. Giriyorum içine. Tüm kodları siliyorum. Gerek yok. Çünkü ben ona bir kontrol kodlarını sildim. Ona bir kontrol vereceğim. Geldim. Şimdi ne diyelim? Buna bir tane event oluşturayım. Yani bu eventi çalıştırdığım zaman beni kovalasın. Custom event diyorum. Kovala diyorum. Move, AI Move'u çağıracağım. Yapay zeka için. Çünkü şu an bunu bir karakter, player kontrol etmediği için direkt otomatikman yapay zeka hareketlerini kullanıyoruz. Bunda. AI Move to'yu çağırıyorum. AI Move to'da Pawn kuklamız kendisi olacak. Self diyorum. Self'i çağırdım buradan. Kuklamız kendisi. Hedef aktör ise biz olacağız. Yani player karakter. Player'ın kullandığı karakter hedef olsun dedik. Evet. Ne dedik? Kovala çalışsın. Kovala çalıştığı zamansa yapay zekamız yani güvenlik aktörümüz bizi kovalasın, karakteri kovalasın. Bunuysa nereden çağıralım? Harita başladığı zaman kovalayı çağırsın. Kovalayı çağırmamız için şu güvenlikleri şöyle koymam gerekiyor. İki tane koyayım.
Pardon, güvenlikte şey koymuşum. Third person karakter koymuşum. Onu siliyorum. Third person karakter bizim oynadığımız, hareket ettirdiğimiz karakter. İki tane koydum. Bunların referansını alayım. Şöyle önce birinin referansını alıyorum haritaya. Sağ tıkladım. Referansını aldım. Güvenlik 2 dedi. Diğerininkini de alıyorum. Sağ tıkladım. Güvenlik dedi. Ve bunların içerisindeki kovalayı çağırıyorum. Kovala. Peki ikisini birden aynı anda yollayabiliyor muyum? Deneyelim. Yollayabiliyormuşum. Bakayım. Başlattım ve çalışmadı. Neden? Çünkü bunlar bir yapay zeka ve yapay zekanın haritada hareket edebilmesi için bir şey eklememiz gerekiyor. Nav Mesh Bound diye bir şey, bir sınır eklememiz gerekiyor. Onu ekleyelim. Onu da göstereyim hemen. Volumes'tan Nav Mesh Bounds Volume ekliyoruz. Ekledim. Şu an bu kutunun içerisindeki alanda yapay zeka hareket edebilir. Bunu nasıl görürüm? P'ye basarım. P'ye bastım. Gördüğünüz gibi P'ye basınca yeşil oldu. Bu yeşil alanda yapay zeka hareket edebiliyor. Bunu büyütelim. R'ye bastım ve büyüttüm. Hatta daha da büyütelim. Fark etmez. Şimdi bu alan içerisinde yapay zeka hareket edebiliyor. Yine yeniden başlatacağım ve beni kovalayacaklar. Kovalamadılar. Bir yerde yanlış yaptık. Hemen bakalım. Kovalayı çalıştırmışız. Güvenliğin içindeki kovalaya bakalım. Acaba karakterim. Ha, yanlışımız şurada. Bu alanın içerisine girdiği zaman biz kontrol mekanizması koymadık. O yüzden bizim alanın içerisinde hali hazırda olmamız gerekiyor oyun başladığında. Çünkü oyun başladığında bu kodlar çalışmaya başlıyor ve bizi göremediği için kovalayamıyor. O yüzden Nav Mesh Mode Bound'u biraz daha şey yapalım, büyütelim. Ya da şeyi player'ı içeri sokayım, fark etmez. Player'ı içeri sokayım. Tamam, ben içeri girdim. Mesela ben bu köşede başlayacağım ve beni kovalayacaklar direkt.
Evet, dışarı çıktığım için kovalayamıyorlar. Şöyle yapayım. Hemen kovalamaya başladılar. Şimdi, peki biz bunu Event Dispatcher'la nasıl kullanacağız? Şimdi bir güvenliklerimiz var. Güvenliklerimizi kovala eventi ile bizi kovalattırabiliyoruz. Bir de Collision Box'ımız var. İçerisine girince bizi bilgilendiriyor. Şöyle düşünün. Şurası istenmeyen, bizim girmemizi istemediğimiz bir istenmeyen bir alan. Biz buraya girdiğimiz zaman güvenlik görevlileri hemen haber verecek Collision Box. Diyecek ki buraya girildi. Sonra onlar da bizi kovalamaya başlayacak. Onu yapalım. Hatta buradan player karakter demesin. Giren kişiyi kovalasın onlar direkt. Bunu siliyorum. Player karakteri. Target aktöre değişken oluştur diyorum. Promote to variable. Bir değişken oluştur. Şu an target aktörüm bir değişken ve içi boş. Ben bunun içerisini haritamdan dolduracağım. Şimdi haritamda şu kovalayı buradan alıyorum. Şimdi haritamda ben Collision Box'ımı dinliyorum, değil mi? O bize duyuruyu yolluyor. Burada da dinleyici eventimle dinliyorum. Yani şu an aslında çok basit. Oraya biri girdiği zaman şuradaki güvenlikler içindeki kovalalar çalışsın. Bu kadar basit. Peki giren kişiyi de bunlara gönderelim. Kim girdi? Benim burada Collision Box'ımın hemen göstereyim. Collision Box'ımda bir aktör oluşturmuştuk hatırlarsanız. Burada giren kişi aklında tutuyordu. Bu giren kişiyi haritadan alıyorum. Ne diyorum? Yine promote to variable diyorum. Yani bu değişkende bir değişken oluşturuyorum. Adını da aktör koyuyorum. Aktör koydum. Şimdi aktörü burada set ettim. Oyun başladığı zaman set etmeyeceğim tabii ki. İçerisine biri girdiği zaman set edeceğim. Aktörü dinleyicide set ettim. Hatta hiç özür dilerim. Burada hiç aktör oluşturmayalım. Daha kolay yapalım. Buradaki aktörü sildim. Ben ne yapacaktım? Collision Box'ın olduğu aktörden güvenliğin olduğu aktöre götüreceğim, değil mi? Güvenliğin aktörünü set edelim. Set. Onun ismi neymiş? Hemen bulalım.
Set target actor. Hedef aktörü set et. Neyle set edeceğim? Collision Box'ın içerisindeki aktörle. Onun adı neymiş? Get diyorum. Other aktörmüş onun adı da. Other aktörü set et. Tamam. Şu an her şey hazır. Şurada dinleyiciyi de takayım. Şu an Collision Box'ın içine girdiği zaman, şuradan göstereyim size. Şu an Collision Box'ın içerisine girdiği zaman içerisine giren kişiyi aklında tutuyor. Sonra şu ben dinlediğimi silebilirim. Sonra duyuruyor. Haritamda ise bu duyuruyu dinliyoruz. Eğer duyuruya bir mesaj gelirse oradaki akılda tutulan aktörü güvenliklere gönderiyor. Bakın içeriye bu girdi diye. Sonra güvenliklerin içerisindeki kovala eventini çağırıyor. Kovala eventi de bizi kovalıyor. Böyle bir sistem yaptık Event Dispatcher'la. Başlatıyorum. Şimdi dolaşıyorum. Gördüğünüz gibi kovalamıyorlar. Ama o alana girdiğim zaman kovalamaya başladılar. Tabii bir tanesi niye kovalamadı? Bakayım. Ha, neden kovalamadı? Çünkü sadece bunun içerisinde bilgi yollamışım. Bak bu içeri girdi diye. Şunun içerisinde de bilgi yollarsam. Ha, ikisini birden yollayamıyorum. Şöyle yapalım. Kopyala yapıştır. Evet. Aynı bilgiyi ikisine de yolladım. Şimdi biraz karışık oldu. Şöyle düzelteyim. İki güvenliğe de içeri giren aktörün bilgisini yolladım. Giriyorum içeri. Gördüğünüz gibi kovalıyorlar. Ama alandan çıktığım ya da yaklaştıkları için duruyorlar. Evet, kovalıyorlar. Alandan çıktım, durdular. Daha büyük bir alan yaparsak daha uzağa kovalarlar. Alanı büyütelim. Neredeydi bizim alanımız?
Şuradan hemen bulayım. Yan taraftan buldum. Bunu büyütüyorum. Bu tarafa. Bu tarafa. Evet, her yere kovalayabilirler şimdi bizi. İçeriye girdim. Kovalamaya başladılar. <laughs> Birbirlerine takılıp durdular. Şöyle yapayım. Hızı sıfır yapsam. Şurada şey diyor, kabul edilebilir radius. Hani kabul edilebilir yakınlık. 5 yakın oldukları zaman duruyorlar. 0 yaptım, durmasınlar. Bakayım birbirlerine takılınca ne olacak merak ettim. Ha, birbirlerini de third person karakterden kopyaladığım için bunu birbirlerini de yakaladığım gibi sayıyorlar. Evet. Böyle bu şekilde kovalıyor. Tekrar şu içeri girsem kovalar. Evet, Event Dispatcher bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.